Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla baş başayız. Hoş geldiniz Emine Hanım.
Hoş buldum.
Ne var ne yok?
İyi, sizden?
İyi valla. Biraz rahatladınız mı?
Ben zaten rahatım başından beri ya. Evet evet, iyiyim.
Öyle mi? Hiç heyecanlanmadınız mı?
Bilmiyorum ki bu sefer olmadı.
Bu sefer olmadı.
Evet.
Daha
Geçen sefer katılmıştım. Bir, bir kere daha katıldım.
ne olmuştu o zaman?
Ha, ikinci oldum hem de bir puanla.
Puh.
Evet.
Ay bugün bakalım ne olacak Emine Hanım.
Bakalım, bilmiyorum.
Kaçtı puanınız?
sekiz bin yüzdü.
Ah!
Evet. Bilmiyorum bugün nasıl olacak.
Bakalım yani altı binlerde geziyoruz. sekiz bin gerçekten şamp üzüldünüz.
Evet, biraz öyle oldu. Üzüldüm arkadaşlarıma. Evet.
Ama işte heyecan.
Evet. Ben de yok gibi ama bakalım.
Ama siz göreceğiz.
Sorulara bağlı.
Yalnız mı geldiniz?
Hayır, kardeşimle beraber geldim.
Kardeşinizle geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz kimsiniz efendim?
Ben kardeşiyim.
Ha onu dedi.
Adım Ebru.
Ebru Hanım.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ben e, sosyoloji mezunuyum.
Ah.
yirmi üç yaşındayım. iki aylık evliyim.
Ah.
Evet.
Aa tebrik ederim.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Eşiniz ne yapıyor?
O da çalışıyor.
O da çalışıyor.
Hı hı.
Siz de çalışıyorsunuz.
Yok, ben şu an haziranda mezun olduğum için daha iş bakıyorum.
Ay yeni mezun.
Evet.
İş bakıyorsunuz.
Evet.
Buradan söyleyelim.
<chuckles> Evet.
Sosyolog var elimizde bir tane.
<chuckles>
İşsiz yeni evli. Haberiniz olsun. Ee, ablanıza güveniyor musunuz?
Çok güveniyorum. Ben ondan daha heyecanlıyım. Benim burada ellerim titriyor. O çok rahat.
Yo, ablanız zaten şu an heyecansız.
Evet.
Net yani.
Evet, ona güveniyorum. O yüzden başarabilir.
Harika. Biz de öyle olduğunu umut ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Sizin nasıl efendim kelimelerle aranız diyeceğim de.
Hep izliyordum. Bu ara çok izleyemiyorum. Çalışıyorum çünkü. Çok zamanım olmuyor.
Evet bir siz bayağı Tekirdağ'a gidip geliyormuşsunuz.
Ya evet ama şöyle, İstanbul'un içine gitmekle Tekirdağ'a gitmek benim için aynı. Saat olarak aynı yani.
Aynı sürede hareket ediyorsunuz.
Aynen öyle. Yorucu değil yani.
Güzel. Heyecanı da yok bu hanımefendinin. <laughs> Ben ne yapayım? Direkt yarışmaya başlayayım sevgili izleyenler. Ne yapayım? Başlayalım mı?
Olur.
Olur. Zaten kendisi de onu bekliyor. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Doğadaki örneklerine benzetilerek insan eliyle yapılmış veya üretilmiş yapay.
Suni.
Suni doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Uzay anlamındaki Arapça kökenli isim.
Ben bir tane harf alayım.
Verelim, bir harf verelim. F efendim.
Biliyorum ama unuttum.
Evet. Şey, e, işte nokta noktaya çıkmak diye çok bir tane daha verelim efendim.
Ya evet. Ben bir tane daha.
Z efendim.
Feza.
Feza doğru cevap. Beş harflilere geçtik. Buyursunlar. Beş harfli ilk kelimemiz geliyor. Şalvar veya iç donunun belde durmasını sağlayan bağ.
Kemer.
Değil efendim.
İplik mi?
Değil efendim.
Ah, iyi oldu.
Hmm. <laughs>
<laughs> <laughs> Nedir?
<laughs> Ee, şimdi ben size bunu nasıl anlatacağım?
Um,
İplik gibidir aslında. Şerit halindeki kumaş parçalarından yapılıyor. Nokta noktasına düşkün.
uçkur.
Uçkur doğru cevap. Ödümüz koptu bir an ya bilemezsiniz diye.
Koptu. Şimdi geldi heyecan.
Evet. Beş harfli ikinci kelimemiz geliyor heyecanla beraber. Korkaktan öte korkak. Bu.
Ben bir tane harf alayım ben.
Hı, buyurun. Harf verelim efendim. D.
Ödlek.
Ödlek doğru cevap. Efendim altı harflilere geçtik bakalım. Altı harfli ilk kelimemiz neymiş? Profesör olma yolunda ilerleyen öğretim üyesi. Profesörün bir altı.
Doktor değil mi?
Yok efendim.
Doktora. Hmm, doçent ya.
Do- evet efendim. Doçent doğru cevap. Altı harfli ikinci kelimemiz geliyor. Halk arasında mide anlamında da kullanılan bir kuş organı.
Kursak.
Kursak doğru cevap. Efendim sıradaki sorumuz batı kökenli e, kullanılan bir kelime ama hemen aklınıza gelmeyebilir. Zor bir soru değil. E, yedi harfli üstelik e, buyursunlar geliyor. Aslına bağlı kalınarak yapılan çevirileri niteleyen Fransızca kökenli bir söz.
Tercüme mi?
Ee, aslında ni- ni- nihayetinde bir tercüme ama aslına bağlı kalınarak yani e, birebir çevriliyor.
Orijinal çeviri gibi.
Değil.
Ben bir tane harf alayım.
Böyle bir kana kan gibi bir söylenişi var. Ee,
Hakan gibi. Ben bir tane daha harf alayım.
bir harf daha verelim efendim. Evet. Böyle kana kan gibi söylenişi var.
Mahuman gibi bir şey mi?
Ne efendim?
Mahuman gibi mi?
Yok değil. Em, birebir gibi, kana kan gibi. Böyle birbirini tekrar eden iki hece varmış gibi.
Ben bir tane daha harf alayım.
<laughs> Kelimesi kelimesine anlamına geliyor.
Matamat mı?
Gibi ama e, işte ilk dediğinizin bir tane harfini değiştireceksiniz.
Temet gibi mi? Harfler <laughs> sayayım mı?
Başka bir değil efendim, başka bir sesli harf.
Metamet. Ben bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim.
Uydurayım sonra.
O.
Matomot. Motamat. Motamot.
Motamot doğru cevap. <laughs> <laughs> Ay ay Emine Hanım, berbat bildiniz yedi harfli kelimeyi ya.
Ama çok zordu.
Çok zordu. Çok zordu. Haklısınız. Ee, Nanaziz kadar zordu en azından.
Evet, katılıyorum.
Aynen. Ee, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin puanınız var. bir dakika kırk yedi saniyede süreniz var. Daha alınacak harf de var. Yaklaşırsa ben size zaten söylerim. Önümüzdeki soruların tamamını harf almadan bilirseniz dokuz bin yüz puan alabiliyorsunuz.
Hmm, tamam.
Hiç fena durumda değiliz. Sadece dikkat etmeniz gereken süre ve Osman Bey.
Evet.
Arkanızdan Osman Bey geliyor. Bakalım neler yaşanacak. Hazırsanız devam ediyorum. yedi harfli ikinci kelimemiz geliyor. Ee, tüm kelime severler için buyursunlar. İrade ve yargıları aşan güçlü bir coşku, tutku.
Bir tane harf alayım ben.
Verelim efendim, harf verelim.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha verelim. Rüzgarları eser bunun.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha verelim efendim.
İhtiras.
İhtiras doğru cevap. Efendim sekiz harfli e, cevabımız şimdi bir birleşik kelime olacak. E, buyursunlar. Bana benzer. Yemek konusunda seçici olmayan, eline geçeni zamanlı zamansız yiyen kimse.
Obur gibi mi?
Gibi. Obur ama her an obur. Ne bulsa yer.
Bir, pis boğaz mı?
Ne?
Pis boğaz.
Pis boğaz doğru cevap. Efendim sekiz harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Bir ülkenin çevresindeki yerleşim yerlerine ekonomik ve toplumsal yönlerden hakim olan en önemli kenti. Ana kent.
Başkent. Başkent değil herhalde çünkü anakent.
Değil ama şey derler ya, yani işte Paris bir nokta noktadır.
Metropol mü?
Ne?
Metropol.
Metropol doğru cevap. Efendim dokuz harfli ilk kelimemiz geliyor. Kendisi inanır mısınız tek kelime ve bir de mastarla bitiyor. Hop üç harfi indirdik. Buyursunlar. Manevi acılar için unutulur gibi olmak, eskisi kadar can yakmamak anlamında kullanılan mecazi söz.
Geçmek mi sonu acaba?
Değil efendim. Daha me- mecazi düşünürseniz.
Hmm, bir tane harf alayım ben.
Harf istediniz mi siz?
Aha, evet evet.
Harf istendi.
Evet.
Ü.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha harf geldi. Süre gidiyor. Ateş yanmayacak duruma gelmişse ne olmuştur efendim?
Küllenmek mi?
Küllenmek doğru cevap.
Gördünüz mü? Bakın. Efendim dokuz harfli ikinci kelimemize geçeceğiz ama on iki saniyeniz var.
Evet.
üç tane sorunuz var.
Tamam.
Soru başına dört saniyeniz falan kaldı. Haberiniz olsun.
Hiç harf almazsam ne kadar puan yapabilirim şu an?
sekiz bin altı yüz.
Tamam.
Efendim dokuz harfli ikinci kelimemiz bakın nasıl da hoş bir kelime. Hem edebiyat hem kaynak anlamlarında kullanılan Fransızca kökenli söz.
Literatür.
Literatür doğru cevap. on harfli ilk kelimemiz geliyor. Ee, buyursunlar. Ayağa takılıp yüzüstü düşme.
Kapaklanmak.
Ya, bit bir harf.
Kapaklanma.
Evet, kapaklanma doğru cevap. Efendim on harfli ikinci ve son kelimemiz. Buyursunlar. Yargı evinde yargılanması ve çözümlenmesi gereken iş veya olayları niteleyen söz.
Bir harf alayım.
Yargı evi neresi efendim?
Cezaevi.
Yargı evi.
Mahkeme.
Ha.
Mahkemelik. Mahkemelik.
Mahkemelik doğru cevap.
Heceledim.
<laughs> İnanılmaz. Gerçekten bravo. sekiz bin beş yüz puan aldınız. Süre bırakmadınız. Bir problem yok ama e, cart diye de gün birincisi oldunuz şimdilik.
<laughs> Evet, şimdilik.
Bakalım Osman Bey ne yapacak? İşte şimdi stres başlıyor sevgili stres severler. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Emine Hanım'a alkışlarla yerine uğurlarken günün son yarışmacısını davet ediyoruz.